Evet dostlar. İneklerim ve koyunlarımı giderken bakın ne yakaladım bugün. Çil keklik. Yuvasında. Burada bir yerde yuvası var şurada. Ama yumurtlamamış. Hala. Bırakacağız bunu. Çünkü eşi buralarda bir yerdeydi demin. Beni görünce kalktı. Bu yuvaya pısmış. Öyle yakaladım bunu. Muhtemelen yumurtaya başlayacak bu. Yavru çıkartacak. Eşi buralara bir yere konmuştu. Eğer eşini bulabilirsem, kaldırırsam eşinin yanına salacağım bunu da. Yazıktır, yavru yapsınlar. Buralara bir yere konmuştu eşi de. Bilemiyorum. O da muhtemelen pıstı bir yere. Kalkmıyor çünkü. Buralara bir yere konmuş. Ah işte gidiyor. Gördük. Gitti. Bunu da bırakacağız. Hadi uç bakayım. Evet, onu da saldık gitti. Doğuya. Hep biz ineklerimizi gütmeye devam ediyoruz.